Sevgili AK Partili kardeşlerim, bir kez daha sizlere seslenmek istiyorum. Ben Sayın Erdoğan'la birlikte iki bin bir yılında AK Parti'yi kuran çekirdek ekipteydim. Bugünkü Erdoğan yola beraber çıktığımız kişi değil. Benim beraber yola çıktığım o kişi konuşunca doğruyu söylerdi. Kul hakkına dikkat ederdi. İftira atmazdı. Benim yola çıktığım o kişi öfkeyle, nefretle yönetmezdi. Bir inat uğruna ülkeyi ateşe atmazdı. Benim yola beraber çıktığım o kişi oy kazanmak için sosyal medyadan, WhatsApp gruplarından yalanların yayılmasına göz yummazdı. AK Parti'yi kurduğumuz gün doksanlı yılların ve yirmi sekiz Şubat'ın karanlığına karşı bir mücadele başlatmıştık. Ezilen milyonların sesini yükseltmek için yola çıkmıştık. Yapmadık mı? Her türlü vesayetle mücadele etmedik mi? Cahil halk, makarnacı, kömürcü halk diye küçümseyenlerin sesini azaltmadık mı? Göbeğini kaşıyan adam diye aşağılanan vatandaşlarımızın onurunu yükseltmedik mi? Anadolu ve Trakya halkını zenginleştirmedik mi? Kadınların başındaki örtüye bakıp örümcek kafalı, sıkma baş diyenlere kılık kıyafet özgürlüğü öğretmedik mi? Halk plajları doldurdu, vatandaş denize giremiyor diyenlere rağmen sahillerimizi tüm vatandaşlarımızın hizmetine sunmadık mı? Bunları beraber yaptık. Şöyle bir düşünün. O yıllardaki zenginleşmeyi bir düşünün. O yıllardaki özgürleşmeyi bir düşünün. O güzel günlerdeki kadroları düşünün. O kadrolar nerede şimdi? Neredeler? Soruyorum size. Ben niçin kurucusu olduğum, gecemi gündüzüme kattığım partiden ayrıldım? Cevap vereyim. Çünkü ben yanlışlara itiraz ettim. İsrafa karşı çıktım. Yalan siyasetini kabul etmedim. Çünkü ben yoksulluğu bu millete reva görmedim. Bir avuç insan zenginleşsin diye altta kalanın canı çıksın demedim. Haksa herkes için hak. Adaletse herkes için adalet şiarımdan bir an dahi vazgeçmedim. Bugün size meydanlarda montaj videolar gösteren bir Erdoğan var. Etrafında da doksanların karanlık figürleri var. Devlet Bahçeli orada. Doğu Perinçek orada. Erdoğan'ın şu anda başında olduğu ittifak aslında bir yirmi sekiz Şubat ittifakıdır. Erdoğan yirmi sekiz Şubat ittifakının cumhurbaşkanıdır. Bunca yalan, haksızlık ve zulme battıktan sonra Erdoğan nereye gidiyor hiç düşündünüz mü? Bugün Erdoğan'a oy verirseniz her türlü yanlışı, her türlü hukuksuzluğu, yokluğu, yoksulluğu onaylamış olacaksınız. Gittikçe artan israfı, talanı, yalanı onaylamış olacaksınız. Erdoğan'a destek verirseniz bunun sorumluluğunu hep taşıyacaksınız. Bu sorumluluk vicdanınızda hep sizinle yaşayacak. Buna geçit vermeyin dostlarım. yirmi sekiz Şubatçıların zihniyetine, diline bürünen bu ittifaka geçit vermeyin. Değerli vatandaşlarım, önümüzdeki pazar günü Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verirseniz, yarın yanlış gördüklerinizi içinize sinmeyenleri eleştirebileceksiniz. Bizler orada olacağız. Hata olursa, eksik olursa hep beraber düzelteceğiz. Meclisteki milletvekilleriyle yönetenleri sürekli olarak denetleyebileceksiniz.
Herkesin görüşlerini rahatça ifade edebileceği, herkesin özgürce eleştirilerini dile getirebileceği bir ülke inşa edeceğiz. Sizin yönetimde söz sahibi olacağınız bir ülke inşa edeceğiz. Tekrar ediyorum. Gelin yirmi bir yıl önceki gibi bir kere daha yine beraberce, yine sizlerle el ele, hak için, adalet için sandıkta sessiz devrim yapalım. Gelin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında yeniden herkes için adalet diyelim. Bu yaşadığımız krizi de en geç altı ay içinde silelim. İki senede enflasyonu tekrar tek haneye düşürelim. Gelin hep beraber zenginleşelim.